Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kapak fotoğrafı nasıl yapılır onu göstereceğim. Şimdi ilk önce bir fotoğrafınız olması lazım. Sonra iki uygulamaya ihtiyacımız var. Aslında şu uygulamalar: ibis Paint X ve Background Eraser. Aslında PicsArt'tan da yapabilirsiniz. İnşallah unutmamışımdır adını, öyledir. Ama Ibis Paint'ten yapınca da güzel oluyor. PicsArt'tan da YouTube şeyini alıyor ve böylelikle daha kolay oluyor. İlk olarak Background Eraser'a giriyoruz. Ve bu Load a Photo diyoruz. İlk şeyimi yapacağım. Daha önceden bildiğim için şey yapabileceğim. Şimdi tek benim fotoğraflarım yok burada. Tatlı bir fotoğrafımı seçeceğim. Buna o şeye ekleyeceğim çünkü. Aa, arkadaşlar bir şey daha göstereceğim size. Uygulamayı yüklemeyi unuttum. Pinterest. Hemen yükleyip geliyorum. Arkadaşlar şu uygulama 2 dakikada yükleniyor zaten. Hemen 6 oldu. Biz o sırada Background Eraser'dan şeyimizi yapalım. Yüklenene kadar. Şundan şöyle ayakta olduğum bir fotoğraf seçeceğim.
Merhaba hocam, nasılsınız? Müsait miydiniz?
Aa, şeyim.
Ben Asya Annesiyim de.
Şuradan. Heh. Nerede o? Ben şu fotoğrafını seçeceğim.
Demiştim size.
Hı.
Ben mecbur kaldık.
Şöyle.
Çocukları da bırakacak kimsem yoktu. Sorun yoktu umarım.
Aklıma geldi bunun akşam benim. Pardon.
Arkadaşlar, ben genellikle bu kanalda kapak fotoğrafı yapmıyorum. Ben de bunu daha yeni öğrendim de. O yüzden. Şimdi arkadaşlar, manuel normal şey yapıyor.
Bakar mısın? Ha, okey. Tamam o zaman da okey.
Repair'da sildiğimiz yerleri geri düzeltmemizi sağlıyor. Adını doğru söyleyemedim.
Tamam.
Sonra zoom
Şey zaten çok kötü almamış, çok iyi almamış. Orta ince bir şey denemesi.
da böyle hareket ettirebilmemizi sağlıyor böyle.
Okey, tamam hocam.
Sonra
Tamam.
Magic'e gelelim. Magic çizgilere dikkat ederek şey yapıyor.
Tamam. Tamam.
İnsanın işine en çok yarayan şey Magic olabilir.
Okey hocam. Tamam. Tamam hocam. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. İnşallah.
Autocolor da bırakıyorsunuz, direkt şey yapıyor.
İstediğiniz saatte arayabilirsiniz. Tamam. Görüşürüz. Bay bay. Sağ olun. Oh.
Direkt siliyor oraları. Bunu bilmiyorum. Neyse. Allah. O direkt böyle arkayı siliyormuş bu. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar ben sildim buraları. Şimdi şu tike basıyoruz. Sonra save diyoruz. Ve yine tike basıyoruz. Finish diyoruz yani. Ay reklam, ay reklam. Neyse. Şimdi biz geliyoruz. Pinterest'te şu içine alalım. Pinterest'e giriyoruz. Devam. Google ile devam et diyeceğim ben. Çünkü böyle daha kolay. Evet. Ocak 9 2000. Arkadaşlar ben uyduruyorum. Tamam. İleri.
Ay, ilgi, eğitim. 5 tane seçmem lazım. Hayvanlar.
Kışın da buralar bitik.
Öyle oluyor değil mi?
Şey bulamazsın. Hani böyle her yerde araba maraba var.
Sonra
Hiçbir şey bulamazsın.
grafik tasarım, spor ve son bir tane. Arkadaşlar bisiklet diyeceğim, ileri. Şimdi şuraya fikir arayın diyoruz. Ve ben background diyorum. Black'te ne varmış? Yok arkadaşlar, biz buna basmayacağız. Kaydetmeyeceğim. Şu 3 noktaya geleceğiz.
Mesela bizim şirketin bayağı bir 15-16 tane oteli var.
Ve görüntüyü indir diyoruz.
İşlettiği kiralık vesaire.
İzin ver.
Bize bile faydası yok.
Görüntüyü indir. Görüntü indirildi diyor.
Yani %10 indirim.
Ve Ibis Paint'e
Onu da yaparsa.
Evet.
giriyoruz.
Şey yok yani.
Şöyle bir açılmasını bekliyoruz. Bu ne? Neyse.
Eskiden küçükken 2-3 tane vardı 5 yıldızlı otel.
Şuradaki artıya basıyoruz. Her yerde olabilir bu arada, tabletten falan yapıyorsunuz.
Gece yapıyorlardı konaklamada.
Resmi yerleştir diyoruz.
Ailenle katılabiliyordun.
Ve buradan şöyle ben şu resmi seçiyorum.
Anadolu Ateşi'nden tut da herkes geliyordu böyle sanatçılar. Yapı büyüdü. Personel çok.
Yani herkes tabii.
İptal diyorum.
Tabii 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 şey yapmıyor. Yapmıyorlar artık.
Sonrasında şuraya basıyoruz.
Sadece misafirleri bu otelde o.
2000 çalışanı geçmiştir.
Şu fotoğraf makinesine basıyoruz.
2000 çalışan. Ofiste 600 kişi var ofiste sadece.
Resmi içe aktaracağız.
Yani artık şey yok.
Böyle kendimi koydum ben. Tamam. Böyle. Sonra şu fırçaya basıyoruz. Fırça. Evet. Arkadaşlar rengini ben beyaz yapıyorum. Ay arkadaşlar, fırça değil. Yazı.
Bir şey daha soracağım Hüseyin. Biz her elleştirme, mesela ben elleştirme yaptım.
Sıl
Onu bitiremedim.
altın nasıl?
Ertesi günde yine elleştirme arkadaşlara gönderdim. Gene izin almış olacak mıyım?
Altına nasıl geçiyorduk ya?
2500 lira vermiş olacak mıyım?
Nasıl
Bir beyan için o zaman.
ya
Ha? Yani bir eleştirme derken bir beyanla yani o mesela Dubai trans ihracat yapacağım.
yapılır? Tamam dedi.
Onun ürünleri için bir kere elleştirme izni alıyorum.
Tamam.
Değil mi? Ha, okey anlaştık tamam. O kısmını doğru hatırlıyorum. Biz de yapıyorduk hatırlıyorsun ya İtalyanlarla. Şimdi seninle konuşunca önüne geliyor bir şeyler. Okey anlaştık. Tamam sağ ol.
Yazı tipini seçmek isterseniz yazı tipine geliyorsunuz. Seçemediyseniz artıya basıyorsunuz. Şurada fonta geliyorsunuz.
Güzelmiş.
Sonra ben şunu seçeceğim. Ve download diyorsunuz. Yani yükleniyor. Ve çıkmak için çarpıya basıyorsunuz. Ve bu çıkıyor. Ama bakın siyah renkte. Ve rengini nasıl ayarlayacağımızı unuttum. Arkadaşlar şöyle ben mesela şuraya tıkladım ya. Buradan arka planı seçiyorum. Ve şuraya tıklıyorum. En beyazı seçtim ben. Sonra buradan böyle karartmak istersek karartıyoruz. Açıklaştırmak istersek açıklaştırıyoruz ve tamam diyoruz. Sonra da böyle oluyor. Tamamdır. Benim şeyim. Sonra oka basıyoruz. Fotoğrafı kaydet diyoruz. Ve ok diyoruz. Şeffaf kısmı açıksa şeffaf kısmını kapatıyoruz. Sonra neredeydi YouTube? YouTube'a giriyoruz.
Allah. Artıya basıyorum. Ve video, video diyorum. Şimdi uyduracağım bir tane video. Şunu uydurdum mesela. Sonraki diyoruz. Ve şu kaleme tıklıyoruz. Bazılarında telefon numarasıyla altı haneli kod izleniyor.
Bak bizim şey buton burada çalışıyor. Tekne var ya şurada.
İsteniyor.
Ha, şu siyah.
Aha. O bakayım bir.
Arkadaşlar, PicsArt'tan yapmak daha iyi olur.
Kapkara olmuş o zaten kapkara herhalde.
Ben şöyle
Ha, o tekne işte o büyük tekne.
şu kısmını seçeceğim.
Ha, tüh, orası şimdi abi. Neyse.
Ve sonraki diyoruz. Ama ben bu video bitince bu videoyu yapacağım. O zaman bu videodan görüşürüz. Bay bay.